Bahtsız bir nesiliz. Bizler belki de yaşça çok genciz. Kimi zaman Çanakkale siperlerinde düşmana kan kusturan, başına bela kesilen Mehmetçik, kimi zaman İzmir kordon boyunda dipçiklenen asker Mehmet, kimi zaman kendi kabuğuna sığamayan bir Ali, bir Ayşe, kimi zaman kendini atalarının emanetlerine ihanet etmiş gibi gören bir Hüseyin, bir Emine. Bütün bunların hepsi de sizsiniz, biziz. Bütün bunlara bu yürek nasıl dayanacak? Bir beklentimiz, bir umudumuz ve hele hele içimizdeki o coşkulu ateş olmasa. Sakın ola ki bu umudunuzu içinizden atmayın. Çünkü işte o zaman düşmanların asırlardır yapmaya çalışıp da bir türlü beceremediklerini sen, ben, sizler, bizler bir anda bitiveririz. Size istikbalimize nasıl yürüyeceğimizi söyleyeyim. Bir gün gelip de oğlum bana ben neyim diye sorduğu gün ona semalardan haykıran bir melek gibi büyük bir tarihe sahip bir Türksün diye cevap vereceğim. Bu ses, bu nida onun ruhunda her zaman çok büyük fırtınalar koparacaktır.
İvan'a selam söyle. Ah. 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 Babalık, babalık. Gidiyoruz babalık. Gidiyoruz. Ya. Zimmetli.
İnancı olmayanın hürriyeti de olamaz. Şimdi gelin bu yüce gaye uğruna hep birlikte and içelim. İnsanlık ve adalet esaslarına bağlı kalacağıma, İnsanlık ve adalet esaslarına bağlı kalacağıma ve hangi şartlar altında olursa olsun, ve hangi şartlar altında olursa olsun, hiçbir kuvvete boyun eğmeyeceğime, hiçbir kuvvete boyun Yemin ederim! Yemin ederim! Siz annesi misiniz Hilal? Evet. Metanetli olmalısınız.
Kızımı kurtaracaksınız değil mi? Büyükleriniz kızımı kurtaracak.
Tutuklayın. Size bir fayton hazırlayalım Azize.
İstemez.
İstemez. Yıldız, hadi.
Gemi Adalar Denizi'ne doğru yola çıktı paşam, yetişemedim.
Diyorsun Cevdet. Allah kahretsin.
Ben gemiyi bulurum bulmasına.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.